Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel açtı ağzını yumdu gözünü. Kimsenin çocuğuna laf söylemek hiçbirimize düşmez. Kızı Leyla ile yürüyüşe çıkan ve bir çiftle karşılaşan ünlü oyuncu Bergüzar Korel duydukları karşısında şok oldu. Korel, kimsenin çocuğunu hakkında, kimsenin yaşamı, malı mülkü ne bileyim yatak odası değerli hakkında laf söylemek hiçbirimize düşmez dedi. Bir süredir London'da yaşayan, ara ara Türkiye'ye dönen Bergüzar Korel yaşadığı bir olayla çileden çıktı. Kızı Leyla ile yürüyüşe çıkan ve bir çiftle karşılaşan oyuncu Bergüzar Korel duydukları karşısında şok oldu. Korel, kimsenin çocuğu hakkında, kimsenin yaşam malı mülkü konuşmak hiçbirimize düşmez dedi. Korel olay hakkında ise yürüyordum bir çiftle karşılaştım. Leyla'ya baktılar. Aa ne kadar değişik bir kafası var dedi. Dar, uzun ve ince. Anlayamadım dedim ben de. Kafası bir değişik dedi. Bergüzar Korel çok sinirlendi. Kimse çocuğu hakkında, kimse yaşam malı mülküne, ne bileyim yatak odası, değeri hakkında laf söylemek hiçbirimize düşmez. Bunu bir kenara bırakalım.